Aziz milletim, sevgili İstanbullular, değerli kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Sözlerimin hemen başında Sakarya Hendek'te bir havai fişek fabrikasında yaşanan patlamada hayatını kaybeden işçilerimize Allah'tan rahmet, yaralı işçilerimize Allah'tan acil şifalar diliyorum. Rabbimden ülkemizi ve milletimizi her türlü felaketten korumasını niyaz ediyorum. Sakarya'daki patlamayla ilgili tüm bakanlıklarımız, kurumlarımız, valiliğimiz, Büyükşehir Belediyemiz yoğun bir çalışma içerisindedir ve şu anda kontrol altına alınmıştır. Can kaybının daha fazla artmamasını umuyoruz. Bu vesileyle Sakarya halkına geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Değerli kardeşlerim, temel atma töreni vesilesiyle bir araya geldiğimiz Levent Camii'mizin İstanbul'umuza, ülkemize ve tüm İslam alemine hayırlı olmasını diliyorum. Bu caminin şehrimize kazandırılmasında katkısı olan ve olacak tüm kardeşlerime şimdiden şükranlarımı sunuyorum. Özellikle tabii ki Hazine ve Maliye Bakanlığımıza, Merkez Bankası yönetimine, buradaki gayretleri kolaylaştırıcı yaklaşımlarıyla teşekkür ediyorum. Cami inşaatını yürütecek firmaya, burada görev alan mimarından nakkaşına, mühendisinden işçisine kadar herkese şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. İnsan için geride bıraktığı her eser elbette önemlidir. Ama Allah için yapılan eserlerin yeri ayrıdır. Camiler hiçbir çıkar, kazanç, şöhret beklentisi olmaksızın sadece ve sadece Allah'a ibadet için, Allah rızası için inşa edilen eserlerdir. Bizim medeniyetimizde camiler Mescid-i Haram ve Mescid-i Aksa'dan beri kulluğumuzun sembolleridir. Rabbimiz camileri Allah'ın adı anılan, sabah akşam tesbih edilip namaz kılınan evler olarak tarif ediyor.
Müslümanlar dünyanın her köşesinde Peygamberimizin kim Allah rızası için bir mescit yaptırırsa Allah da bunun karşılığında ona cennette bir köşk ihsan eder müjdesine nail olmak için asırlardır cami inşa ediyor. Dünyanın farklı coğrafyalarında farklı mimari stillerle yükselen her cami bulunduğu yerin Müslüman yurdu olduğunu gökyüzüne haykıran birer abidedir. İstanbul, Fatih Sultan Mehmet Han'ın fethiyle birlikte mescide çevrilen Ayasofya ve asırlar içinde ardı ardına inşa edilen Selatin camileriyle bu bakımdan dünyanın en zengin şehirlerinin başında geliyor. Biz nasıl dünyanın diğer ülkelerinde kendi vatandaşlarına hizmet veren ibadethanelere karışmıyorsak, kimsenin de bizim ibadethanelerimize karışmaya hak ve selahiyeti yoktur. Türkiye her dinden, her inançtan, her meşrepten vatandaşına ibadet imkanı sunan bir ülkedir. Halihazırda belki de bunu şu anda ekranları başında bizi izleyen vatandaşlarım ilk defa duyacak. Halihazırda ülkemizde sayıları 435'i bulan kilise, sinagog ve havra ibadete açıktır. Hatta ülkemizde Balat'taki Demir Kilise örneğinde olduğu gibi restorasyonla ayağa kaldırılan yeni kiliselere dahi biz destek verdik. Bizzat devletin cebi hümayunundan bunları yaptık. Aynı şekilde camilerimizde ihtiyaç duyulan her yerde hizmet veriyor. Ayrıca geçmişi günümüzden 11 bin yıl öncesine kadar uzanan ve insanlığın ibadet için kurduğu ilk yerleşim olarak bilinen Göbekli Tepe başta olmak üzere farklı dönemlere ve medeniyetlere ait binlerce tarih ibadet mekanı sahibiz. Böyle bir ülkeyi ibadethaneler üzerinden eleştirmeye çalışmak hakikatlere sırt dönmektir. Ülkemize Ayasofya konusunda yöneltilen ithamlar doğrudan egemenlik haklarımıza saldırı anlamını taşımaktadır.
Halbuki dünyanın dört bir yanında camilerin ve diğer dinlere mensup insanların ibadetlerinin saldırıya uğradığı bir dönemden geçiyoruz. Milyonlarca insan sadece dini inançlarından dolayı hayatlarına kastedilmesi dahil her türlü baskıya maruz kalıyor. Asıl bakılması, üzerinde durulması, tedbir alınması gereken yer işte burasıdır. Biz ülkemizdeki hakim inanç grubu olan Müslümanların da, diğer dinlere mensup olanların da hakkını, hukukunu korumaya devam edeceğiz. İnşa ettiğimiz yeni camilerin aynı zamanda insanlığın ortak medeniyetine yaptığımız katkılar olarak görüyoruz. Bugün temelini attığımız Levent Camii, işte Leventlerin adeta eğitimini aldığı bir mekan. İnşallah İstanbul'un cami zenginliğini bir adım daha öteye taşıyacaktır. Camimiz 7000 metrekarelik oturum alanı, 56 bin metrekarelik yapı alanı, kapalı ve açık bölümlerindeki 20 bin kişilik cemaat kapasitesi, 4 minaresi, 25 metrelik kubbe çapı ve diğer unsurlarıyla inşallah İstanbul'a yakışır bir eser olacaktır. Halihazırdaki aşamasıyla %22'lik ilerleme seviyesine ulaşan camimizin bir an önce ibadete hazır hale getirilmesini temenni ediyorum. Ve Levent Camii'nin İstanbul'a ve İslam dünyasına kazandırılmasında emeği geçen gerek dernek yönetimine, mimarından mühendisine, tüm işçilerimize, herkesten Allah razı olsun. Mali noktada destek verenlerden Allah razı olsun. Tabii şimdi merak ediyorsunuz. Levent Camii'nin adı acaba ne olacak? Değerli kardeşlerim, dedik ya, Leventler buradan geçti. Öyleyse Baş Levent'in adını da inşallah buraya koyalım ve Barbaros Hayrettin Paşa Camii olsun. Yani demokratik bir harekette yapabiliriz. Kabul edenler etmeyenler diyebiliriz. Hayırlı olsun inşallah. Ve buradan Beşiktaş'a biliyorsunuz tam Barbaros Hayrettin Müzesi'ne iniyor. Oradan denize giriyoruz ve yola çıkıyoruz. Dün de biz tabii Katar'dan geldik. Ve bu aralar hep oralardayız. İnşallah süratle Camimizi bitirip ve bir an önce bölgenin, tüm İstanbul'un ve tüm Müslümanların hizmetine sunacağız. Tabii bu ifadeleri kullandıktan sonra Arif Nihat Asya'yı anmamak mümkün değil. Ve Arif Nihat Asya'nın şu dizeleriyle sözlerimi bitirmek istiyorum. Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler. Göğü de keşkesansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim karşı koymasını bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla diyor ve duaya geçiyoruz.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar, şimdi dualarını gerçekleştirmek üzere Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz değerli hocam.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ey bizleri en güzel şekilde yaratan, dini mübini İslam'a hizmet etme şerefini bizlere bahşeden, Beytullah sevgisiyle nice camiler yapmayı nasip eden, bugün mübarek şehir İstanbul'umuzda yeni bir caminin inşasında bizleri buluşturan Yüce Rabbimiz, sana sonsuz hamdü senalar olsun. Şu anda imanla, heyecanla, muhabbetinle ellerimizi huzuruna açtık. Hamd ediyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü, dualarımızı, niyetlerimizi dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle Allah'ım. Kur'an-ı Kerim'in aydınlık yolundan ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın kutlu izinden bizleri ayırma Allah'ım. Neslimize yüce dinimiz İslam'ı, kitabımız Kur'an-ı Kerim'i, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı, medeniyetimizi, değerlerimizi en güzel şekilde tanıtmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, her ezanı Muhammedi'nin ardından bizleri sağlık ve afiyet içerisinde kulluğun, kardeşliğin merkezi camilerimizin huzur ikliminde buluştur Allah'ım. Bugün de burada bu camimizin temelini Rahman ve Rahim isimlerini anarak açıyoruz. Rahmetini, merhametini, inayetini bizlerden, bu şehrimizden, ülkemizden ve aziz milletimizden esirgeme Allah'ım. Alemin. Temelini attığım şehrimize hayırlı ve mübarek eyle, emek ve gönül verenlere yardım eyle Allah'ım.
Neslimize yüce dinimizi İslam'ı, kitabımız Kur'an-ı Kerim'i, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı, medeniyetimizi, değerlerimizi en güzel şekilde tanıtmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, her ezanı Muhammedi'nin ardından bizleri sağlık ve afiyet içerisinde kulluğun, kardeşliğin merkezi camilerimizin huzur ikliminde buluştur Allah'ım. Bugün de burada bu camimizin temelini Rahman ve Rahim isimlerini anarak açıyoruz. Rahmetini, merhametini, inayetini bizlerden, bu şehrimizden, ülkemizden ve aziz milletimizden esirgeme Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin, temelini attığımız bu camiyi en kısa sürede bitirmeyi ve içinde ibadet etmeyi bizlere nasip eyle, şehrimize hayırlı ve mübarek eyle, emek ve gönül verenlere yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dünyayı yaşanmaz hale getiren zalimlere, ümmetin birliğini, dirliğini bozmak isteyen hainlere, musibetlere, fitnelere ve tefrikalara karşı bizleri uyanık eyle, zalimler topluluğuna karşı bizlere yardım eyle Allah'ım. Ya Rab, yüzyıllardır dini mübini İslam'a hizmet etmiş, hep zalimin karşısında, mazlumun yanında yer almış, kimsesizlerin, gariplerin, ezilenlerin umudu olmuş aziz milletimize rahmetinle, nusretinle, muamele ile milletimizi ilelebet payidar eyle Allah'ım. İzzetimizi, şerefimizi, onurumuzu, harimi ismetimizi çiğnetme Allah'ım. Mabetlerimizin göğsüne uzanan namahrem ellere, ezanlarımızı susturmak, şanlı bayrağımızı indirmek isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, imanla inşa etmeyi ve ibadetle ihya etmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Birlik ve beraberliğimizi, huzur ve kardeşliğimizi daim ve baki eyle. Aramıza kin, öfke ve nefret tohumu ekmek isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Ey yüce Rabbimiz, sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz, kimsesiz bırakma Allah'ım. Bu camimizin temelinden tamamlanmasına kadar emeği geçen projesinden işçisine, mimarından mühendisine herkesten razı ol Allah'ım. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kâfeye ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için ve şu anda burada bulunup bu merasime iştirak etmiş bulunan, el açıp amin diyen şuradaki kullarının bütün umduklarına nail olmaları, korktuklarından emin olmaları için, Allah rızası için El Fatiha.
Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş'a çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Levent'te yapılacak olan Barbaros Hayrettin Paşa Camii temel atmasını butona basmak suretiyle gerçekleştirecektir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın temel atma töreni için sahneye teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Fuat Oktay'ı, Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'u, Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak'ı, Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu'nu, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Çiğdem Karaaslan'ı, Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Ali Erbaş, Levent Camii Barbaros Hayrettin Paşa Camii Dernek Başkanı Sayın Ergin Külünk, yüklenici firma temsilcisi Sayın Abdülkadir Kart'ı sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen. Evet, cami inşaatında ve projesinde bulunan mimarlarımızı davet ediyoruz efendim. Mimarları hızlı bir şekilde ön tarafa alalım.
Evet, Merkez Bankası Başkanımızı da şöyle ön tarafa alalım. Dernek yönetiminden Cemal Bey, sizleri de şöyle ön tarafa alalım. Yalnız fiziki mesafeye dikkat edersek isabetli olur.
Efendim, dernek yönetiminde vakıf katılım var, Ziya Bey var, İdris Bakanımız var, daha önce Erdoğan Bey var.
Evet. Dernek yönetiminden Ziya Bey, İdris Bey, Öztürk Orhan Bey. Başka unuttuğumuz
Erdoğan Bey de orada oturuyor efendim.
ya yönetiminde mi?
Erdoğan Bayraktar da değil efendim.
Erdoğan.
Tamam mıyız? Tabi bu arada yine orada herhalde bir kayma yapacağız. Şeyi de Erdoğan Bey'i de dahil edelim. Evet. Beşiktaş Belediye Başkanı da aramızdaymış. Buyurun, buyurun. Evet, hazır mıyız? Ve 2022'nin sonunda bitirme sözünü aldık. İnşallah 2022'nin sonunda camimizden ezan seslerini duyacağız ve burada da inşallah namazlarımıza başlayacağız. Dolayısıyla Bismillahirrahmanirrahim diyor, butonlara basıyoruz. Ekranlardan da şu anda mikserleri takip ediyoruz. Evet mikserler, evet, evet. Hayırlı olsun. Betonlar geldi. Allah mübarek etsin. Rabbim yar yardımcımız olsun.
Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Levent'te yapılacak olan Barbaros Hayrettin Paşa Camii temel atmasını butona basmak suretiyle gerçekleştirmiş ve aziz milletimizin, ülkemizin, şehrimizin hizmetine sunmuştur.